Ali Karadeniz, Osmaniyeliyim. Muş'ta çocuğum görev yapmaktaydı. Yanına ziyarete geldim. Vücudumdaki ağrı ve diz kapaklarındaki romatizmadan dolayı rahatsızlanmıştım. Çocuğum bana burada Arısan Yasin Bey'in bitkisel ilaç, bitkisel otlardan ilaç yaptığını ve bu yapılan otlardan şifa bulunduğunu söyledi. Ben de Yasin Bey'in yanına geldim. Yasin Bey bana bir macun tavsiyesinde bulundu. Tavsiye ettiği macunu aldım ve ağrıyan yerlerime sürmek suretiyle bir hafta içerisinde şifa buldum. Ve tekrar yenisini bir daha almak suretiyle hemen hemen vücuttaki eklem yerlerindeki ağrılar ve sızıların %90 iyileştiğini hissettim. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.